Bugün çok güzel bir rölemiz var. G K R C sıfır iki F entes. Gerçekten e, çok şahane rölemiz. E, bu röle motorlarda, asenkron motorlarda çok işe yarıyor. Faz koruma özelliği var. Faz sıra, sırası koruma özelliği var ve gerilim koruma, düşük gerilim, yüksek gerilim koruma özelliği var. Ee, hani evlerde bile olması gereken bir röle bu. Hani evlerde tabii ki kontaktör olmadığı için mekanik e, gerilim koruma röleleri gerekiyor. Bu as, e, elektromanyetik bir röle e, ve hani A bir A iki olayı yok bunda. Tamamen e, ortak uç ve kontak çıkışları var. Bakın bir güç devresi oluşturdum. Faz nötr giriş yaptım. Çıkış, buradan çıkışı aldım ve sembolik olarak termiğin çıkışına bir lamba bağladım. Şimdi arkadaşlar hani kumanda devresi nasıl oluşturulur? Hani kumanda devresi devre şemalarından yola giderek. Bakın devre şemasında bir faz alırsınız. Hani burada üç tane faz var. Herhangi birisinden bir faz alırsınız. En yakın yerden faz alırsınız veya buradan alırsınız, fark etmez. Bakın ben kontaktörün üzerinden aldım. Niye? En yakın burası. Hani burası çok küçük olduğu için size hani ikisi de yakın gözüküyor. Ama panonun içinde e, burası yakındır hani. Belki daha sigorta daha uzaktadır. Buradan bir faz aldım. Fazı aldığınızda devre şemasında doksan beşe girersiniz. Hani O L olarak gösterir doksan beş doksan altıyı termin. doksan altıdan çıkış yaptığınızda Pako şaltere girersiniz veya start stop fark etmez hani. Pako şaltere giriş yaptık. Tekrar diğer klemens'ten çıkış yaptık. Zaten iki tane klemensi var. Her ikisine de giriş çıkış yapabilirsiniz. Daha sonra rölenin kamununa gider. Rölenin iki numaralı kamununa gider. Daha sonra açık kontak veya kapalı kontaktan bir çıkış alırsınız. Kontaktörün A bir faz bobin bacağına gidersiniz ve devreyi tamamlarsınız. Hani pano böyledir hani. Ama bazen ne yapıyorlar? Fazı röleye veriyorlar, kamuna, ortak uca. Oradan termiğe giriyorlar. Termikten pako şalter, pako şalterden <laughs> kontaktörün A birine gidiyorlar. Yani sistem çalışır, sorun değil ama arıza olduğunda gelen usta bayağı bir perişan olur. Hani bütün panonun kablolarını, kumanda devrelerini söker. Nereden nereye gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor. Onun için hani panoyu arıza tespitini kolay bulmak için sırayı nizami olarak yapmanız gerekiyor. Buraya nötr verdik. Yine A iki kontaktöre nötr verdik. L bir, L iki, L üç fazlarımızı verdik. Şimdi mesela lamba çalışıyor. <clears throat> Burada yüksek gerilim olursa iki yüz elli voltu geçerse iki yüz elli voltu geçerse sistem devreyi kesecek. iki yüz ondan aşağı düşerse sistem devreyi kesecek. Faz sırası problemi olursa devreyi kesecek. Faz kopukluğu olursa devreyi kesecek. Bakın bayağı bir fonksiyonlu bir röle.
<clears throat> Böyle güzel bir rölemiz var. Yüksek akım olursa termik enerjiyi kesecek. Stop, start, stop da kullanabilirsiniz. Ben pako şalter kullandım. Ee, kumanda devresi, bakın hani şunu özellikle belirtiyorum. Tek faz ile oluşturulur. Yani üç tane fazımız var. R S T mesela. Bununla da oluşturabilirsin. Bununla da oluşturabilirsin. Bununla da oluşturabilirsin. Ya işte kumanda devresi niye bir tane faz? Çünkü kumanda devresinden yük geçmez arkadaşlar. Kumanda devresi tetiklemedir hani. Tetikleme yani şunu yapar yani. Başka bir şey yapmaz yani şunu. Şu olayı yaptırmak için, hani bobini çektirmek için kullanıyoruz. Kumanda devresi niçin nötrle oluşturulmaz? Çünkü nötrle oluşturduğunuzda arıza tespiti yapamazsınız. Arızayı bulamazsınız yani. Nerede enerji var, nerede yok. Arızayı bulamayacağınız için nötrle kumanda devresi oluşturulmaz. Nötr sadece flatör kullanıldığında suyun içine enerji kay-, kaçağı olmasın diye flatörlerde kullanılıyor. Onun dışında nötrle kumanda devresi oluşturulmaz.